Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Bekir. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte Kelam kitabından Kelam ilminin temel meseleleri ünitesini işleyeceğiz. Öyleyse başlayalım. Arkadaşlar, kelam ilminin temel meseleleri nelerdir? Bunlar kaç tanedir? Öncelikle bunları bilmemiz gerekiyor. Kelam ilminin temel meseleleri arkadaşlar 4 tanedir aslında. Bunlar sırasıyla varlık meselesi, bilgi meselesi, delil ve de hüküm. Bir de arkadaşlar bu temel meseleleri daha iyi anlayabilmemiz ve de açıklanması için ana konular mevcuttur. Bu ana konular da Allah'a ve de kadere iman konularını içeren ilahiyat, peygamberlere ve ilahi kitaplara iman konularını içeren nübüvvat, bir de meleklere ve de ahirete iman konularını içeren semiyat. Öyleyse varlık konusuyla başlayalım arkadaşlar. Bir giriş yapalım. Arkadaşlar, kelamcılar varlıkları ikiye ayırmışlardır, sınıflandırmışlardır. Bunlar birincisi kadim, yani ezeli varlık. Varlığının bir başlangıç noktası ve de sonu söz konusu olmayan mutlak varlık, yani Allah'tır arkadaşlar. İkincisi hadis, yaratılmış varlık. Bu da varlığının bir başlangıç noktası ve de sonu olan Allah tarafından yaratılmış her şey, yani alemdir arkadaşlar. Arkadaşlar bir de kelam ilminin varlık konusuyla ilgilenmesinin belli sebepleri vardır. Yani durduk yere ilgilenilmemiştir o konuyla. Onlar da bir, var olan bilinen şeylerin aslında bir zandan ibaret olduğu görüşüne karşı koymak. İkincisi de alemin varlığının Allah ile olan ilişkisini açıklamak arkadaşlar. Şimdi varlık meselesini alt başlıklar halinde inceleyelim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar nelerdir? Bir, Allah alem ilişkisi. Buna da şöyle diyebiliriz. Kelam alimlerine göre Allah ve sıfatları dışında kalan, Allah tarafından yaratılmış her şeydir alem. İkincisi madde. Madde arkadaşlar kelamcılara göre atomlardan başka bir deyişle cevher ve de cüzlerden oluşur. Çünkü atomların her biri Allah tarafından yaratılıp sonu vardır. Sonludur yani. <coughs> Bir diğer arkadaşlar hayat. Materyalist, maddeci anlayış Tanrı'nın varlığını inkar eder ve de hayatın kaynağının madde olduğunu, maddenin de ezeli olduğunu savunur arkadaşlar. Ancak biz bunları kabul etmiyoruz. Neden? Çünkü biliyoruz ki Yüce Allah ezeli ve de ebedi anlamında hay, hayat veren ve can veren anlamında da muhyidir ve de hayatın kaynağı ve de sebebidir arkadaşlar Yüce Allah.
Bir diğer maddemiz insan. İnsan en güzel şekilde yaratılmıştır. Yeryüzünün halifesi kılınmıştır ve de asıl vazifesi, yani bizlerin asıl vazifemiz Allah'a kulluk etmektir arkadaşlar. Bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Bilincindeyiz diye düşünüyorum. Varlık meselesi bitti arkadaşlar buraya kadar. Bir diğer meselemiz bilgi meselesi. <coughs> Arkadaşlar kelamcılara göre bilginin tanımı kısaca kişiyi cahillik ve de şüpheden uzaklaştıran bir niteliktir. Kelam ilminin bilgi konusuyla ilgilenmesinin belli amaçları vardır arkadaşlar. Bu da bilgiyi temellendirmek, açıklamak, savunmak ve de sistemleştirmek. Arkadaşlar kelamcılar bilginin tanımından ziyade bilginin çeşitlerine, kaynaklarına ve de bilgiye ulaşma yollarına daha çok odaklanmışlardır. Şimdi bilginin çeşitlerine gelelim. Bilginin çeşitleri arkadaşlar bir kadim bilgi, yani Allah'ın bilgisi, ezeli bilgi. İkinci yaratılmış bilgi, o da insanın bilgisi arkadaşlar. Üç, zaruri, zorunlu bilgi. O da herhangi bir akıl yürütmeye ihtiyaç duymadan doğrudan doğruya zihinde oluşan bilgidir. Dört, akıl yürütmeye bağlı bilgi. O da adı üzerinde akıl yürütmeye, düşünmeye dayalı bilgi diyebiliriz. Bilginin kaynaklarına geldik arkadaşlar. Bilginin kaynakları nelerdir? Bunlar da arkadaşlar bir, aklı selim, selim akıl. Aklı selim arkadaşlar insanın doğru karar vermesini sağlar. Yani bir insan herhangi bir olumsuzlukla karşılaştığı zaman veyahut herhangi bir kötü ortamda bulunduğu zaman ona o ortamda, o olumsuzlukta doğru karar verme yetisi kazandırır. Anlama, ayırt etme gücü olarak da tanımlanabilir aklı selim. İkincisi arkadaşlar havas selime, yani sağlam duyular. Kelamcılara göre herhangi bir kusuru veya eksikliği bulunmayan sağlam duyularla elde edilen bilgidir. Havas selime. Bir diğeri ve sonuncusu arkadaşlar haberi sadık, yani doğru haber. Bu da arkadaşlar Hazreti Peygamber'den gelen haber ya da hadistir. Bunun içerisinde hem Kur'an ayetleri hem de sünnetler mevcuttur. Vahiy de yani arkadaşlar vahiy de bir bilgi kaynağıdır diyebiliriz. <clears throat> Arkadaşlar bilgi meselesini de burada bitirmiş olduk. Bir diğer meselemiz delil meselesi. Doğru düşünceyle bakıldığı zaman arkadaşlar delil meselesine, doğru düşünceyle bakıldığı zaman insanın sonuca ulaşmasını sağlayan ve de kendisiyle başka bir şeyin bilgisine ulaşılan şeydir delil.
Deliller arkadaşlar ikiye ayrılır. Bunlar nakli deliller ve de akli delillerdir. Nakli deliller arkadaşlar nelerdir? Nakli deliller arkadaşlar öncülleri ayet ve de hadislerdir. Dini hüküm içerdikleri için e, dini hüküm, mutlak hüküm içerdikleri için hem varlığında şüphe olunmaması hem de içerdiği anlam açısından açık ve de net olması gerekir. Buna da şöyle bir örnek verebiliriz arkadaşlar. Allah'ın emrine karşı gelen asidir ve asiler cehennem ateşini hak etmiştir. Yani çok açık ve net bir anlam taşıyor. Allah'ın emrine karşı asi olursanız cehennem ateşini hak etmişsinizdir diyor. Bu nakli delile bir örnektir arkadaşlar. Bir diğer delilimiz akli deliller. Bunun da arkadaşlar öncülleri düşünmedir. Akla dayalı delillerdir. Yani kelamcılar ele aldıkları meselelerde yerine göre hem nakli delilleri hem de akli delilleri kullanmışlardır arkadaşlar. Yani sadece dini hüküm içerdiği için nakli delilleri değil, düşünmeye de önem verdikleri için akli delilleri de kullanmışlardır. Delil meselesini de kısaca özetlemiş olduk. Bir diğer ve sonuncu meselemiz arkadaşlar hüküm meselesi. Mantıkta hüküm bir şeyi tasdik veya inkar etmek için iki kavram veya iki şey arasında böyledir, değildir gibi olumlu veya olumsuz bağlantı kurmak demektir mantıkta. Dinde ise hüküm, akıllı ve ergenlik çağına giren insanların fiil ve davranışları ile ilgili farz, vacip, sünnet, haram, mekruh gibi nitelemeler ortaya koyan ilahi hitaba hüküm adı verilir arkadaşlar. Hükümler arkadaşlar aynı şey gibi, deliller gibi ikiye ayrılır. Bunlar da dini hükümler ve de akli hükümlerdir. Dini hükümler ayet ve de hadislerden çıkarılan hükümlerdir. Akli hükümler ise arkadaşlar aklın verdiği hükümlerdir <coughs> diyor ve dersimizi burada bitiriyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.